Ancak magazin, magazin, magazin işte. Ahmet Hakan gibi falan, sıfırı tüketmiş adamlar işte. Reyting yapmak için işte adam bir ilmi yok, bir şeysi yok. Seviyesiz, seviyesiz. Efendim, hodri meydan çekiyor bana, bilmem ne çekiyor. Ya meydan nerede ki hodri yapıyorsun senin meydan? Meydan yok ki senin alanın dar. Senin alanın dar. Sen ne biliyorsun da ne konuşacaksın ya? Ne biliyorsun da ne konuşacaksın? Ben diyor ayınları şöyle çıkarırım. Tecvidim iyidir. Efendim bize, bize de diyorlar ayın çıkartabilir misin? Diyoruz vakit müsait değil diyoruz yani.